Arkadaşlar, şu anda gördüğünüz ülkemizde yapılan, daha doğrusu bizim yapmış olduğumuz lapideri makinesi, faset kesme makinesi. Bu makine şu anda Türkiye'de bir tane firma var bunu yapan. 45-50 bin lira civarında satılıyormuş. Ben 25 bin liraya yapıyorum ama şöyle, ben çok fazla makine yapmıyorum. Neden yapmıyorum? Çünkü 25 lira dediğin zaman insanlara pahalı gelebiliyor. Aslında bazı insanlara çok çok da ucuz gelebiliyor. Biz sürekli bunu yapmadığımız için, seri imalatını yapmadığımız için bunu izah etmek gerçekten de çok zor insanlara. Biz de hani bundan dolayı makine isteyenlere arada yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın bu makineyi kısaca tanıtayım. Çok güzel 96 indeks faset kolu var üzerinde. Suluk. Bakın buradan portatif hemen çıkıp takılabiliyor. Harika. Şu şeyin içinde tel var. Bunu istediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz. Suyu istediğiniz yere ayarlayıp buradan ayarını şey yapabiliyorsunuz. Makine devir ayarlı. Makinamızı çalıştırdığımızda istediğiniz devirde bırakabiliyorsunuz. Faset kolunu ileri geri hareket etmek için şu vidayı gevşetiyoruz. Hemen şöyle geri doğru çekiyoruz arkadaşlar. Tabii bunun yaptığımız arkadaşlara biz ayrıntılı bir şekilde anlatıyoruz. Daha kapsamlı bir şekilde videosunu çekiyoruz. Bakın bu anahtarla da bunu böyle sıktığımızda parmağımızı şu ortadaki somuna koyuyoruz. Bu sıkılmış oluyor. Bu kadar basit. Bir de faset kolunu şu tam şu çizgiye paralel yaparsak kesimimiz daha net ve düzgün olmuş oluyor. Hemen makinemizi çalıştıralım. Bakın makinenin çalıştığını anlamayacaksınız bile şu anda. Evet, şu anda makine çalışıyor arkadaşlar. Makinenin balansı çok güzel, düzgün. Su sızdırmazlığı çok iyi. Yani şu anda makineyi alan arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Biz dediğim gibi makine çok yapmıyorum ben. Çünkü bu makineyi yaptığımız zaman biz bunu özenerek yapıyoruz. Yani ben bu makineye bir hafta uğraşıyorum. Oturuyorum başına. Yani o kadar çok hassas şeyler ki yani ayarları falan kolay bir şey değil. Onun için hani illa biz makine yapacağız diye bir şey yok ama yapmıyoruz da değil. Yani isteyenlere makine yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ülkemizdeki yapmış olduğumuz lapideri makinesi. Bakın bu taşları bu makinelerde kesiyoruz. Çok güzel. Su sızdırmazlığı makinenin çok iyi arkadaşlar. Bakın işte şöyle makinamızı bir görün. Burada devir ayarı var motorumuzun. Hani arkadaşlar parasını falan geçin. Ülkemizde şöyle bir makine yapılması, ülkemizde bu makinelerden yoktu. Bakın biz bunu yaptık. Sedat Kocagulle. Evet, bu Kocagulle pırlanta kesme makinesi arkadaşlar. Evet, marka yani isim de olsun buna. Çünkü bakın bu model benim kendi özgün modelim arkadaşlar. Sabit ama çok güzel. Inox üzeri bakın krom.
Bunlar da inox. Şunlar şu gerçek krom üzerindeki şu parlayan. Su sızdırmazlığı mükemmel. Kesinlikle makinenin bir yerine su gitmiyor. Şu aşağıya su gitse bile aşağıya dökülüyor. Makineye zarar vermiyor arkadaşlar. Bakın hemen diskini değiştirelim. Üzerindeki disk ilk kesim yaptığımız disk 600 kum. Tabi ondan sonra ikinci etapta 3000'lik disk takıyoruz. Sonra parlatma işine geçiyoruz. Bakın çok güzel kullanışlı arkadaşlar. Bakın şurada sarı bir burç var. Bu sarı burç hep burada kalıyor. Şurada kalıyor. Disk sağ sol oynamasın diye. Bakın su sızdırmazlığı. Evet şöyle bakalım. Su sızdırmazlığı çok iyi. Şurada tahliye borusu var. Bu hortumu istediğiniz gibi kıvırabiliyorsunuz. İçinde tel var. Bunu takıyoruz arkadaşlar. Gerçekten makinamız hani Türkiye'de yapılan, tabi bazı parçalar yurt dışından ama olsun. Sonuçta bizim yapmış olduğumuz yerli pırlanta kesme makinesi. Gerçekten de ben beğeniyorum hani makineyi. Tabi yaptıranlar, alanlar var. Çok memnunlar. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı, şikayet gelmedi çok şükür. Güzel bir şey. Yani ülkemizde daha önce böyle bir makine mi vardı? Yoktu. Biz de şimdi taş kesme ustası olduğumuz için aynı zamanda devlet onaylı kültür mirası taşıyıcısı olduğumuz için değerli taş kesim ustası. Biz de şimdi bu makinenin ayarlarını tabii ki nasıl olabileceğini çok iyi biliyoruz. Onun için tabii kendi yapmamızda fayda var. Bakın makinamız budur arkadaşlar. Telefon numaramı yazacağım. Merak edenler, soru soranlar. Ya yapmak isteyen yapabilir de arkadaşlar. Bakın bu makine imalatını yapmak isteyen yapabilir, satabilirsiniz de, yapabilirsiniz de yani <laughs> bir şey yok. Şu makinenin şu anda iki tane var bunun makineden. Bir tanesi, bu ikisinde sahibi var. Bir tane daha var onun aynı makineden. O makinenin sahibi tornacı. Evet, adamın torna atölyesi var. Torna atölyesi. Adam tornacı ama makinesini ben yaptım. Düşünebiliyor musunuz? Artık siz kendiniz düşünün. Tornacıya ben makine yapıyorum. Ya bu işler öyle değil. Bu öyle, bunu yapmak, ayarlamak, taşa göre şey yapmak bu kolay bir şey değil arkadaşlar. Düşün yani tornacı, ben tornacıya makine yapıyorsam artık hesabınızı siz yapın arkadaşlar. Makine ile ilgili sorularınız için 0536 pardon 0535 379 61'den bana soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, makinamız burada.